Üç kaşık. Ne oldu? Sıcak mı? He?
Salak.
O zaman ayranın elinde tut. Bana mı dedin salak diye?
Hı hı.
Al.
Ayran istemem.
Tamam al. Lütfen.
Anne ya.
Egemen ne olur beni sevmez. Tamam tutar mısın lütfen?
Ya. Anne ayran içmeyeceğim.
Tamam benim için üç yudum ya. Ağzın soğusun gel.
Annesinin minik bebeği hadi.
Evet o benim minik bebeğim var mı?
<laughs> Hadi minik bebeği.
Kıskanma, Ramazan davulu. Gel.
<laughs> Ramazan davuna bak.
Yemeyeceğim.
Egemen bak gerçekten kalkıyorum gidiyorum bak.
Şuna bir şey de.
Tamam bak elimdeki her şey kaldı, beni böyle bırakıyorsun ya. Tamam mı? Sonra ben şurada ölüp giderim hiç bakmazsınız bile. Annem bize bize yediriyor demezsiniz bile belki de ama. Al.
Ne alaka lan?
Heh. Sıcak değil. Yo ayran iç ayran.
Aa!
Ağzına tüküreceğim Egemen şimdi senin var ya. Atağını bile yapıyorsun yemin ederim ya.
<laughs>
Sıcak.
Aç ağzını.
Anne şuna bir şey de.
Ah,
Aşkım bak benim var ortada ikiye çatlayacağım şimdi. Bak gerçekten çatlayacağım ha.
gözünden yaş geldi ya.
Aç ağzını.
Sıcak sıcak.
Tamam çocuğum ayran iç o zaman önden ya.
Göz...
Atan bile bunu biliyor artık. Dökecek şimdi.
<laughs>
Anne yapma şunu ya.
Bak tam şuramdayım ona göre söyleyeceğim şimdi sana. Yeniden niye döküyorsun?
Lan orası benim odam. Anne bir şey desene.
Git şunu bir peçete al gel yürü.
Ben ders çalışıyorum.
Ah.
<laughs> Tamam tamam.
Yürü tamam kes sesini. Ayağınıza kadar yiyecek getiriyoruz. Hala insanı salak yerine koyuyorsunuz ya. Tamam mı? Yürü çabuk şunu. İnsanı salak yerine koyma.
Annesi ağlıyor. Tamam yeter.
Sus be!
Tamam annesi.
Ama bak çok sinirliyim mi? Ağzının ortasına yapıştıracağım bir tane.
<laughs>
Bunun yarısı döküldü. Bir buçuk oldu bu. Hıymmış. Bu bir buçuk oldu hadi.
Anne bunu ileride izleyince çok güleceksin ya.
Ramazan davul olunca anlarsın sen de abin gibi.
Bak şunu ayranla atarım sana.
Döverim. Ağzını yüzünü kırarım senin.
Ağzındakini bitir önce. Ayran iç bakayım.